Apple bunu sadece hayatında bir kere yaptı. Ondan sonra da yapmayı ömür boyu bıraktı. Neyden mi bahsediyorum? Tabii ki sıvı soğutmadan bahsediyorum. Apple hayatında bir kere sıvı soğutma kullandı ve bundan da pişman oldu. Tarihler iki bin dört yılını gösteriyor ve iki bin dört yılında da Apple piyasaya Powermac G beş modelini sürüyor. Powermac G beş modelinde Apple ilk kez sıvı soğutucu kullanmayı tercih ediyor ve burada General Motors'la birlikte anlaşıyorlar. Arabalar için aslında kullanılmış bir sıvı soğutma sistemi bu. Powermac G beş için işler pek de yolunda gitmiyor. Bunun da nedeni aslında şu. Çünkü Powermac G beşte kullanılan sıvı soğutma sisteminden dolayı birincisi sistem sürekli sorunlar çıkartıyordu. Anakarta damlayan sıvılar mı dersiniz, kasaya akan sıvılar mı dersiniz? Bu sıvı soğutmalar bir sürü sorunu beraberinde getirdi Apple tarafına ve Apple daha sonrasında sıvı soğutmayı G M Dexcool'dan Panasonic'e geçirme kararı aldı. Panasonic'te sorunlar nispeten az yaşandı fakat kullanıcılar yaşadıkları sorunları bir kere raporladı. İtibar bir kere zedelendi. Apple'ın da aile bu durumda aldığı karar da ona göre şekillendi. Sonuçta Powermac G beş dediğimiz sistem iki bin dört yılına göre çok üstün bir sistemdi. İki işlemci barındıran bir sistemdi ve bunu bir sıvı soğutma sistemiyle soğutmaya çalışıyorlardı iki yüz kırk milimetrelik. O dönem için de bu arada iki yüz kırk milimetre öyle az değildi o kadar da. Günümüzde her ne kadar iki yüz kırk milimetreyi biz giriş orta segment işlemciler için tercih etsek de o dönemde tabii ki de iki yüz kırk milimetre kraldı. Fakat Apple'ın itibarı bu sıvı soğutmanın akıtma mevzusundan dolayı bir kere artık itibarı zedelendi. Steve Jobs tarafı da Apple yönetimi de bu durumdan memnun kalmadığı için Apple bir daha sıvı soğutma kullanmadı. Ömür boyu sıvı soğutmaya veda ettiler.